Bilindiği üzere KOSGEB, KGF, bankalar ve benzeri kurum ve kuruluşlar SGK borcu yoktur yazısı talep etmektedir. Peki SGK borcu yoktur yazısını internetten alabilmek için ne yapılmalı? Öncelikle internetten e-borcu yoktur yazısı alabilmek için e-borcu yoktur aktivasyonunuzun olması gerekmektedir. E-borcu yoktur aktivasyonu yaptırmak için kuruma şahsen e-borcu yoktur formu ile başvurmak gerekiyordu fakat yapılan değişiklikle artık kuruma gitmeden e-devlet üzerinden e-borcu yoktur aktivasyonu yaptırabileceksiniz. Şimdi e-devlet üzerinden nasıl aktivasyon yaptıracağınızı anlatalım. E-Devlet'te arama bölümüne e-borcu yoktur işlemleri yazıyoruz. Çıkan menüde e-borcu yoktur aktivasyon işlemleri, Sosyal Güvenlik Kurumu menüsüne tıklıyoruz. E-borcu yoktur aktivasyon işlemleri menüsünde uygulamaya git diyoruz. E-borcu yoktur aktivasyon işlemleri başlığından başvuru bölümünü seçiyoruz. SGK tarafından verilen işyeri sicil numarasının 23 hanesini buraya girip sorgula deyip başvurumuz yapıyoruz. Başvuru bağlı bulunduğunuz Sosyal Güvenlik Müdürlüğü'ne düşer, gerekli kontroller yapıldıktan sonra onaylanır. Siz yine de hatırlatmak isterseniz bağlı bulunduğunuz Sosyal Güvenlik İl veya İlçe Müdürlüğü'nü arayıp onaylatabilirsiniz. E-borcu yoktur aktivasyonu yapıldıktan sonra internetten nasıl borcu yoktur yazısı alınacağı ile ilgili diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.